Hadi entry oyna. Ben Sage filleyim. Entry al entry.
Lan
Al Jett alsana. Jett al kitle maçı hadi.
Lan niye jetim gösterilmiyor?
Jet'i senden almaya çalışıyor Utku. Senden jet almaya çalışıyor Utku.
Aldı bak.
Yok burada çocuk izliyor.
Ben var mıyım?
Sen vardın galiba.
Yalan konuşayım.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Spike'ı yerleştir. Spike bende.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Spike yerinde.
Şey oynasak yarrağı yemiştik mi Utku?
Aynen.
Ben sigara
TT geldi.
Başka zaman oraya kurma. Yani daha ileriye kur kanka doğru.
Okey bro.
Adamlara USB verdim.
Düşman sağda, düşman görüldü.
Kanka bu ne? Arka geldi. İki tane bir canız.
60 vurdum ya. Fena. Utku bana güven ve dümdüz koş. Ben counter flash'tayım.
Ben zaten dojluyorum ki flash'ı.
Jett burada, Jett burada.
Koş koş.
Sen iyi biliyorsun bulaşı.
Atıyorum dash.
Bu zehir bitiyor kanka.
Lamba. Lamba amına.
Arka var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de kör oldum Emir.
Beni revive'layabilir misin yukarıda?
Emir git revive'la çocuğu.
Long long. Yakın.
Burada Cypher'ı revive.
Yine AP var.
Neyse ultim var, bekleyin. Ulti basayım.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kim sıkıyor ananı sikerim bak.
CT benle CT gösterme. Elbow dikkat, duvar kırılacak gibi.
Wall kırılmaz kardeşim, rahat ol. Wall kırılmaz.
Tara ölecek, Tara ölecek. Orada, orada güven bana.
Emir önüme geçme, vuramıyorum öyle. Şu smoke bitsin ondan sonra. Bir tane var.
A'da düşman görüldü.
Hamam açılmış ama.
İyiyim.
O ne lan?
Ne yapıyor oğlum burada?
80 kanka.
Aa B girelim, B girelim, B girelim.
Bir düşman
Ne yapıyorsun lan Emir?
Oy, diğeri de ES'ydi.
Spike A'da düştü.
Ah lan Emir.
Görüş kısıtlanıyor. Spike aldım.
Emir lan.
Sus lan sus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Utku adamın smoke gireceği belli ama bunları okuman lazım.
Allah'ım yarabbim. Ben muteliyorum Kerim'i.
Biri case. Utku ses vere vere yürü. Güven bana, ses vere vere yürü.
Tamam.
Sky bu kadar kanka.
Oğlum, Bu kadar kanka zaten.
Kim atacak Flash
Sağ yakında adam.
Bunu vur.
Spike B'de düştü.
Ama aynı adam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Solda solda pompalı.
Bakın şimdi.
Ne olur vurma.
Hamam var ama.
Ne olur vurma.
İzini buldum.
Vurun şunu ama ya arkadaşlar.
Windi perde.
Kim vuracak kanka onu? Vurun şunu diye bağırıyor amına.
Ya şunu piklediği yere bir bak kanka ya.
Çekilin yolumdan. Daha bitmedi.
Hadi uç da sikeyim anneni.
Spike taşıyıcısı öldürüldü.
140.
Spike
B tek B tek oyna B tek.
Atıyorum sayda deş.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yok. Görüş kısıtlanıyor.
Site. Nice.
Sky da burada kanka.
Smoke bekleyelim kanka.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Üçler.
Geçemiyoruz geçemiyoruz.
Emir 30 canım gitti.
Duvar indi ya.
Ananı sikeyim,
Görmüyorum kimseyi ama Heaven.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
107 Jett 107.
Spike aldı.
Nice.
Dönelim mi?
Duvar attı kill alıyor ya.
B'den açılıyor lan galiba. B'den açılıyor.
Ne yapıyor lan?
Ha bekle bekle ultim var.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ulti basayım aşağıya.
Dur Emir bir bassın kanka, niye bastırıyorsun hala?
Taşıyıcımız öldü. Spike aldı.
Ne garip bir çarsın Emir ya.
B'de düştü.
Aha A tek koş.
Kanka ne bastırıyorsun ya? Yakına vuruyoruz işte.
Kanka adam ultiye atıyor Emir, ne anlatıyorsun kanka?
Nice.
Kes.
Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi çok iyi. Short yok.
Utku gel. Buz peek.
Long geldi.
Gel.
Boost pick mi? Gel. At.
Bay bay.
Oğlum iki yılım.
Dashledi ama nereye bilmiyorum.
Site yok galiba ya.
Şu evde var.
Kameraya bakın.
Atla Utku.
Elbow.
Dolduruyorum.
Tamam bizim çocuk galiba alır, ben ha gidiyorum.
Yakın olabilir de.
Gelmeyeceğim değil mi buraya?
Hamamda.
Görüşürüz.
Short.
Bir düşman kaldı.
Hamamda Emir. Soldaydı.
Tamam.
Oturdum. Ben mi oturdum?
Lan bırakıyor.
Al ağzını.
Aa, sol tıka bastığım için bırakıyor Emir.
O ne demek lan? Ha, deneyeyim deneyeyim.
Dene bir dahakine. Sol tıka basınca bırakıyormuş. Her gün yeni bir bilgi Emir.
Mesela hem dörde basılı tutarken bir de sol tıka basarsan bırakıyor mu?
Evet.
Yok. A short var.
B de var.
Hamam da var.
Ananı sikeyim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hamamdan orb alacaktım, aldırmadı kanka. İnşallah gelir de vururum.
Bir mermi.
Spike A'da düştü.
2 A short var.
Bir tane daha geliyor short.
Gitti mi buradan?
Tipe bak amına. Bakılır.
Yerde kal.
Helal oğlum, ultisi de yok. Nice. Bıraktım sigarayı.
Dikkat dikkat.
Geliyor Emir bak.
Nasıl ulti lan? Deli amına kodum bunu oğlum.
Biri gitti. Spike A'da düştü.
Hamamı vurdun mu?
Yok hamam yok.
Brim HS'ydi duvardan. TP attı.
Short. Short. Sky ikisi de.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de burada.
Tertemiz.
Nice.
Spike A'da görüldü.
Besto.
Long geldi.
Ben dönüyorum kanka.
Spike B'de düştü.
Ya dönmeyeyim lan, giremez ya.
Aç. Girdim perdeyle şeyi. Long da açık, hook'a da.
Şo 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 şo.
Long'un sağına crossluyum. Bolunu açsana kanka. Emir ölmemeye çalış istiyorsan. Çok iyi kanka.
Tamam.
Yerleştirildi.
Heaven'ı kapadı lan solda. Nereden kapadı lan onu?
Nereden kapattı oğlum? Onlar niye bakışıyor birbirine?
Sevgililer galiba. Helal kanka.
Jett long abi.
Solda. Sage low.
52 Brim Hookah. Brim Hookah pikliyor. Brim Hookah pikliyor.
Long'a pikleme.
Jett 127. Heal var mı?
Sage de 127.
Bunlar dönsün kaldırayım.
Heal versene.
İyileştiriyorum.
Ben dönüyorum o zaman lan. Ya da dönmüyorum. Long'a bakıyor mu?
Kaldırmamı bekleyecek.
Düşman yerde.
Longa shoulder atıyor.
Ya bunun anasını sikeyim kanka ya. Sage 130 yemiş.
Görevin daha bitmediymiş.
Full sana cross değil mi? Bozmuyor bir de.
Evet kanka.
Hey sana geliyor lan direkt.
Oha mermi yanımdan geçti.
Ya.
Spike B'de düştü.
Evet.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanks ya. Emir Raze altında 50 vurdum.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
İyi savaş.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Emir al eli maç win.
Duvar kuruldu.
Helal lan AWP'yi de al.
Helal be.
Kanka bu nasıl bir ulti? Bana değdi Emir hep.
İyileştirin.
Başlayamaz, başlayamaz.
A'da düşman görüldü.
Hamama dikkat etsene Emir. Açığım hamama.
İndirdim.
16 canım var.
Dönüyor dönüyor dönüyor. B oyun B oyun dön dön.
Yılım yok.
A'da düşman görüldü.
Oğlum biri kafama vurdu Utku.
Hamama bakıyor mu? <laughs> Hamama bakıyor mu?
Girdi kanka.
B'ye girdim.
9
Dolduruyorum.
145 birim. 145 yedi birim.
5.
Site'daydı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Long'ta kaldı.
Görüş kısıtlanıyor. Yes be.
Evet.
Düşman yerde.
İki long ene.
Çanta yolda. İyi geldi.
Çözüyor çözüyor önüne geç.
Yarısı. Yarısını aldım. Nice.
Ay.
AWP'mi de alın kanka. Çok iyi. Ben A mı kalsam?
Bu kadar büyük ihtimal.
Ben A'ya bakıyorum.
Bomba bizde.
Long'a baksana.
Kaldırmıyormuş.
A'da A'da. A'da geliyor.
Kaldırma kaldırma.
Bir dakika.
Orba alsana res. Ha, hukka var.
Beğeni var.
Short flashladı.
Bomba dostum yolda. Tüh. Tekrar.
Spike A'da düştü.
A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu ne? Şey hamamda Q attı en son. Buraya gelecek, buraya gelecek.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya diyoruz da amına koyayım. İyi bak.
Satma satma bekle.
Brand buradan gider.
Bence de gidecek bu arada. Cross'luyum short'a.
Kafama nade attı kanka lavuk.
Beni duydu galiba ondan.
Kafamın ortasına nade attı.
Short.
Bizim Viper'ın eli titriyor amına koyayım.
Spike onda dönebilir.
Hamama baksana say. Adam çıkıp bana one tap atarsa hile bu arada.
Allah.
Helal.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Adam 31 vurmuş Emir dur.
Dediğim adam şu bak bak.